Muhterem bacı ve kardeşlerimiz, bir daha hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz Müslümanın Menhacı programına. Kitab ve Muhadarat safhasından Allah razı olsun ki bunları kaydedirler, sizlerden paylaşırlar. Kardeşler, bazılar, büyükten yaşayan, büyükten gezen, büyükten kalkıp oturan büyük olur. Küçükten yaşayan, küçükten kalkıp oturan küçük kalır. Biz bugün bu ay dedik Efendimizin aleyhissalatü vesselam doğum ayından. Allah'ın bir hadis Enes İbn-i Nadar. Allah razı olsun hocam, bu sahabiydi. Uhud Savaşı'nda geldi, baktı bir mecmua oturuptu, Kabe basıp özlerini. Neye oturup siz Kabe basıp sizi sıkıntıdasınız? Dedi o fetrede işa'a oldu, koydağı i'lan oldu. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Kad kutil. Dedi iyiydi, siz değilsiniz Peygamber öldü. Fekumu matu mutu ala ma mate aleyh. O zaman eğer Peygamber değilse öldü, kalkın siz de ölün. Ne için öldü? Allah için. Onun için istiyorum burada bir noktaya dayım. O da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi bu ümmeti için kahir yedi. Geldi bu ümmeti için yığladı. Geldi bu ümmeti için dua etti. Bizler ne yapmışık? Hep birbirimize geçmek, ihtilafet etmek, onun ra'yı tamamdı, onun ra'yı galattı. Bunlardan vazgeçağın, birlik beraberliğe dönağın. Onun bir ra'yı var, benim de bir ra'yım var. Ama Efendimiz i'la kelimet la ilahe illallah hatırı için canını bile verdi. Savaşa bile girdi. Yorgunluk bile çekti. Aziyet bile çekti. Düşmanından olsun, yakınından olsun zorluğu çekti. Onun için dikkat etsek aziz muhterem kardeş ve bazılar. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bugün hayatını okuduğumuz zaman hayatımıza koyağın, sünnetini de bir nasr edağın. Bazı kimselerimiz, kardeşlerimiz olsun, bazılarımız olsun diyende o yüzden hiç sünneti kılmısan, dur canım özü sünnet. Sünnet az bir şey değil. Men ata'ar Resul fakat ata'a Allah. Sünnet budur. Efendimiz'e taat eden, Efendimiz'in sünnetini bugünlerde tutmayan heyhat özüne. Yok bugünlerde Efendimiz'in sünnetini tutan ve ni'me es-sünne, o da ibtisamadır li veci ahike sadaka. Ve ni'me sünnettir birbirimizi tahammül etmek. Ve ni'me sünnettir birbirimizi affetmek, belki farzdır da affetmek.
Onun için kardeşler, bazılar, biz bugün menhacımıza koyağın Efendimizin aleyhissalatü vesselam menhacını. Bu Enes İbn-i Nadar, Allah razı olsun özünden. Ve gelende ayete de bakanda Rabbul Alemin buyurur minel mu'minin. Minel mu'minin. İnşallah Teala siz, siz ve bizik. Allah kalbimizi sabit etsin. Minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh. O kimselerden olağın hakkı Müslüman, hakkı mümin birlik beraberliğe aparır. Birbirimizi tahammül ederiz. Birbirimize yardımcı oluruz. Birbirimize ibtisame veririz. Birbirimizden taavun ederiz. Bugün o gündü. Kalkın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem neyden yaşadı ve neyden gitti? Biz de onu ele alağın, hayatımıza koyağın, menhacımız edağın. Müslümanın menhacı programının sonunda sonsuz teşekkürlerim sizlere dinlemağınız için ve Allah bizi onlardan etsin. Bir hakikati deyirik, önceden hayatımıza koymuşuz. Gelecek haftaya kadar sizlere Allah'a ısmarladım. Hoşça kalın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.